Test, test, test. Johnny Test. He's action-packed, turbocharged, ready to blast. Got a flaming head of hair and likes to live fast. His sisters like to use him for their wild experiments. Check out a day in the life of Johnny Test. He's got a super talking dog, he takes every place. He likes a cup of joe and has a monthly face. His mom's ultra busy and his dad's a obsessed. Sonic Boom, messy room, his name is Johnny Test. Super secret fence, extreme teens, moonsies, brain freezing hex, monkey boys, turbo toys, monster trucking threats. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Johnny
Derin Deniz Johnny. Islak plaj. Köpekler giremez. Teknoköy Sahil Kulübü.
Baba, neden bu kadar erken geldik ki? Deniz bile uyanmamış baksana.
Eğer plajda güzel bir yer kapmak istersen buraya gelmelisin. Ama erkenden. Takibimdeyken olamaz bayım. Özür dilerim ama burası kapıldı.
Bu sizi bir saat boyunca koruyacaktır. Unutmayın, aile pikniğimiz saat altıda.
Tabii ki. Yani hepinizi burada bekliyor olacağım. Şimdi gidip eğlenin. Ve sakın unutmayın. Asitli içecek, şeker ve hayatınızı tehlikeye atacak deneyler yapmak yok. Dikkatli olun.
Hey Dupçi! Baksana! Metal bir kutu. Dipte bir tane daha vardı. Eğer su altında nefesimi tutabilirsem tonlarca metal kutu toplayıp onları tekrar satarak kendi adamızı satın alabiliriz.
Aa, çocuklar ve hayalleri.
İki olağanüstü dahi kız kardeşi olan bir çocuk hayallerden fazlasını yapabilir.
Merhaba Gil. O kızda olup bizde olmayan şey ne?
Muhteşem bir yüz, mükemmel bir ten ve bembeyaz dişler.
Hey, bizim de bembeyaz dişlerimiz var.
Ama size mükemmel bir ten lazım. Bronz bir ten herkesi daha güzel gösterir.
Yani hemen hemen herkesi.
Johnny haklı. Biraz daha solgun olsaydık şeffaf olabilirdik.
Yani bronzlaşıp Gil'i kapacağız.
Ne tesadüf. Benim de Gil'e ihtiyacım var. Ha bir de perdeli ayaklar ve perdeli eller.
Yardım etmeyi isterdik ama Gil'in kalbini kazanmaya çalışmakla meşgulüz.
Böyle söylemeyin. Gel kardeşlerim seni bir...
Yardım edeceğiz.
Yardım edeceğiz. Su dönüşüm işlemi T eksi on saniye içinde başlıyor. dokuz, sekiz,
Şunun güzel kısmına geçsek ya.
üç, iki, bir.
Denizlerin kralı derin deniz Johnny'e merhaba deyin. Ha, sıcak sıcak.
Biricik kardeşinizi balığa çevirdiğinize inanamıyorum. İkinize de beynimden bir parça vermek isterdim aslında. A- ama... Nefes, nefes al, alamıyorum nefes.
Artık Gil'i hayran bırakacak mükemmel ten üzerinde çalışabiliriz.
Sen kendi yönteminle çalış, ben de kendi yöntemlerimle.
Önce neyi keşfetmek istersin? Denizaltı yaşam biçimlerini mi? Yoksa şu zehirli atık varillerini mi? Yoksa su altındaki gizli cam kubbeli medeniyeti mi?
Adil bir dünyada o benim evcil hayvanım olurdu.
Aha! İşte dünyanın ani bronzlaştırıcı spreyi. Hiç denenmediği için korkunç yan etkileri olabilir. Hmm. Johnny zaten bir balık. O zaman...
Aşırı yanmamı engellemek için sırtıma krem sürme teklifin çok tatlıydı.
Ne diyebilirim ki? Benim için kız kardeş gibisin.
Hey! Kurallarımıza göre birbirimizden gizli deney yapmayacaktık.
Bu sadece evdeki laboratuvarda geçerli ve bu da yalnızca yüksek zehirli bir bronzlaştırma spreyi ve işe yarıyor. E, kısmen.
Kim yeşil bir ten ister ki? Gil yeşil tenli bir kıza aşık olmayacaktır.
Şimdi kırmızı oldun. Derin farklı duygulara göre değişiklik gösteriyor sanki. Sakinleştirmeyi dene. Aa, mavi oldun. Ruhsal durum losyonu yaratmışım. Ay, yine kırmızıya döndün.
Lütfen cama tıklatmayın.
Yetişkinler kuru topraklarda olduğu gibi su altında da kuralcılar. Bak! Hayır oraya değil, şuraya. Işığa yüzelim oğlum, hadi.
Burada yaşayabilir miyim? Lütfen.
Köpekler giremez. Teknoköy Sahil Kulübü.
Merhaba Gil.
Vay canına, değişken tenli bir kız. Ha, merhaba, adım Gil.
Evet, on üç yıldır yanınızdaki evde oturuyoruz.
Heh, yan tarafta süper harika bir çılgın yaşıyor olsaydı mutlaka tanırdım sanırım.
Süper, harika mı dedin sen?
Deniz canlılarını doğal yaşamlarında izlemek çok eğlenceli. Oo, yıldızları görüyorum.
Ben de üç sinirli deniz yaratığının bize doğru yüzdüğünü görüyorum. Bir şey yapsana.
Yine uğur param bizi kurtaracaktır.
Dilencilik yasaktır.
Evet, bu bir işe yaramadı.
Koş! Yani yüz!
Karaya, karaya, kara...
Karaya, karaya. Ka Şu balık türevi halimizle taşınabilir araba laboratuvarına gidelim.
Pekala, hadi gidip bir sosisli alalım.
Ee, sayemizde üç ölümcül deniz yaratığı karada da hayatını sürdürebiliyor. Onları yakalayalım.
Tamamen katılıyorum. Peki ama sosisli hakkında ne düşünüyorsun?
Şey ya, bu akşam yemekte bir parti var ve e, düşünüyordum da acaba sen de ben...
Güzel. Sen sahil kulübüne git ve yılan balığını durdur. Biz de lezzetli gil köftelerine dönüşmeden önce Gil'i kurtaralım.
Yıl köftesi mi?
Yıl köftesi mi?
Evet dostum, üstüme vazife değil ama neden turistlerle zaman harcamak yerine sana göz koymuş bir güzellikle uğraşmıyorsun?
Mutant deniz yılanından kurtulduk.
Bu benim günlük işim.
Konuşan bir mutant köpek sayesinde.
Abur cubur.
Şu plajdaki köpek balığı geri yerse...
Resimdeki ikinci kişi sen olursun.
Hey kuçu kuçu balığı. Gil lezzetli görünüyor olabilir ama şuradaki açık büfeye de baksan fena olmaz hani.
Gil, sen iyi misin?
Sizi tanıyor muyum?
Ben hani şu şey, şu solgun tenli kızım.
Bir şey anımsatmadı. Merhaba Johnny.
İşler yolunda gitmediği için çok üzgünüm.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Hayır. Ama hala uğraşmamız gereken bir köpek balığı var. Hadi şu balık dönüşüm şeyini ateşleyin de laboratuvarda buluşalım. Hey çekiç kafa! İştahlı şişman adamdan uzak dur bakalım.
Şu aşık çocuğu kuyruğuna aşık olmadan önce denizin derinliklerine göndersek iyi olur.
İki korkunç deniz yaratığını yendik, biri kaldı. Ahtapot nerede acaba?
Sushi restoranı.
Aa, şaka gibi. Ahtapotların insan yediğini sanmıyordum doğrusu.
Deniz canlılarına dönüşüm ünitesinin insan yeme gibi küçücük bir yan etkisi vardır.
Lütfen bize yardım eder misin?
Evet ama tonlu suşilere ihtiyacım var.
Bu ne işe yarayacak ki?
Yaramayacak, ben açım o kadar. Tamam, beni dinleyin şimdi. Hepinizin dairesel olarak olabildiğince hızlı dönmesini istiyorum. Bekleyin.
Evet.
Soya sosunuz var mı acaba? Tamam, şimdi başlayın.
Sen bir kahramansın. Bunu almanı istiyorum şimdi.
Ne bu, antik çağ bilgeliklerinin değerli bir parçası mı yoksa?
Hayır, tonlu suşilerin faturası.
Günün yemeği dev ahtapot.
Kusurumuza bakmayın. Derinlerde gizli cam kubbeli medeniyetimizi yok eden sanırım sizin oğlunuz.
Ya Johnny yapmış olamaz. Tabii solungaçları varsa başka.
Evet, doğru. Üzgünüm. Alevli kafası olan başka bir balık çocuk olmalı.
Başka sushi isteyen var mı? Şuradaki barın ahtapot fiyatları çok iyiymiş doğrusu.
Johnny ve inanılmaz turbo fonksiyonlu sırt çantası.
Yani eğer bunu denersem ne zaman istersem kullanabilirim, öyle değil mi?
Anlaştık.
D N A çemberi.
Oh!
Herhangi bir saç örneğini yerleştirdiğimizde örnek organizmanın bir benzerine dönüştürüyor. İşte bu kadar.
Hey! Tıpkı Duki gibi görünüyorum. Eğer istersem arkamı bile yalayabilirim.
Hey, denemeden önce küçümsemeyin.
D N A örneği ne kadar büyük olursa etkisi o kadar uzun sürer.
Harika! Bu bugüne kadar gördüğüm en muhteşem şeymiş. Hey, oradaki ne öyle?
İnanılmaz turbo fonksiyonlu sırt çantası.
Ya da kısaca I T F S sesli emirlere itaat etmek için programlandı.
Gerçekten. Duki'ye banyo yaptır.
Banyo başlıyor. Yıkama, kurutma, kabartma.
Ama bu çok korkunçtu, yapmayın.
Yarın üniversitedeki üniversite hayatını daha iyi yapalım festivalinde bunu tanıtacağız.
Bu bizim için kurulu etkileme, burs kazanma ve süper muhteşem kızlar birliğine davet edilme şansı olabilir.
O çanta benim olmalı.
Elini uzak tut.
Üzgünüm Johnny. Bu sunum sosyal geleceğimiz için çok önemli ve sen dokunduğun her şey gibi bu çantayı da mahvedersin.
Devlet okulundaki sosyal düzenin sırt çantalarının durumuna bağlı olduğu dikkatini çekmiş miydi?
Ee, a, o. Ne mırıldanıp duruyorsun sen?
Etrafına bak. Muhteşem çocukların muhteşem sırt çantaları var. Orta muhteşemlikteki çocukların orta muhteşemlikli çantaları var ve popülerlik zincirinin en altındaysa sen ve senin eski çirkin bebek kusmuyla aynı renkteki çantan var. Bu antika senin başına nasıl kaldı?
Johnny, benim babam ortaokul boyunca bana bu çirkin İkinci Dünya Savaşı sırt çantasını kullandırdı. Bu çantayı taşıdığım sürece duyduğum utanç ve benimseme bütün hayatım boyunca sürdü oğlum. Fakat karakterimi oluşturdu. Şimdi senin bunu kullanmanı istiyorum. Görüşürüz.
Bu çantadan nefret ediyorum.
Bütün okul senin sırt çantana gülüyor.
Hayır, gülmüyor.
Şey, şu anda değil çünkü onu yere attın. Gördün mü? Üzgünüm Johnny, pek de sayılmaz.
Tamam, artık yeter. Bu gece gizlice laboratuvara girip inanılmaz turbo fonksiyonlu sırt çantasını alıyorum. Bu iş bitiyor. Çekil şuradan. Köpek balıklarını ne zaman koydular buraya?
Kız kardeşlerin çıldıracak.
Asla bilmeyecekler ki. Tek yapmam gereken yarın bunu okula götürüp herkesi etkiledikten sonra Susan ve Mary'nin büyük sunumu başlamadan önce geri getirmek olacak. Kitaplarım sığmıyor ki. Bu çanta etkileyici olabilir ama içi çok küçük.
Kitapları küçült.
Vay canına, bu şey gerçekten her şeyi yapabiliyor. Yine de geç kalacaksın.
Ee, gerçekten hızlı gitsek.
Kepçeler, kilitler, ateşle.
Hmm.
Aa! Oh, oh, oh,
Oh, oh, oh.
Merhaba Johnny. Çantan harika.
Bakabilir miyim?
Tabii arkadaşlar. Ben de Fransızca dersini kırmayı umuyordum ve...
Fransızca dersini kırmak. Tarama başladı.
Pekala sınıf. Çalışma kitaplarınızı açın lütfen. Fiil çekimleri yapıyoruz değil mi?
Üç boyutlu gösteriliyor.
Bu çanta başka neler yapabiliyor?
Ders çalışmak yerine oyun oynamak. Kung fu filmleri göstermek. Zorbalığı engellemek.
Hey, Janet, şuna baksana.